Burada bir grup insanlar bizi tekfir ediyorlar yazmışlar. Maide suresi 44. ayeti delil getirerek insanları tekfir ediyorlar. Bizim de kafamız çok karıştı. Bir açıklamada bulunur musunuz demişler.
Yani وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Ayet-i kerime açık. Defaatle farklı zeminlerde, zamanlarda bu ifadeyi izah etmeye çalıştım. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma, Efendimiz Aleyhisselam ona dair buyuruyor ki, yani duası Resulullah Aleyhisselam'ın, Allahümme allimhu tevilel Kur'an. Ya Rabbi, Kur'an-ı Hakim'in tefsirini, tevilini ona öğret diye. Tercüman-ı Kur'an demiş ümmet Abdullah bin Abbas'a radıyallahu anhuma. Bu ayetin izahında Abdullah bin Abbas buyuruyor ki, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ جَاهِلًا kafiran. Kim bu ayetleri gücü yetmediği halde değil, kim bu ayetleri, Allah Teala'nın ayetlerini inkar ederek uygulamazsa kafir olur. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmiyor ama inkar ederek, reddederek. Muhammed Mürsi rahmetullahi aleyh o ayet-i kerimelerden bir kısmını uygulayacaktı diye kıyameti kopardılar. Devirdiler ve sonra şehit ettiler, öldürdüler. Peki nice bu noktada yapılan operasyonlar var. Şimdi bu adam kafir olur mu haşa? Bir anda gücü yetmiyor ki. Zaten bununla alakalı tedrici bir sürü ayet-i kerime var. Biz onları okumuştuk burada. Sormuşlardı. Hz. Yusuf Aleyhisselam'la alakalı meseleler, Firavun zamanında yaşayan o Müslüman kişi vakâle raculun mu'minun min âli firavune yektumu imane. Firavun'un bürokratı ama Müslüman, imanın gizliyor. O devlette görev alıyor ama Allah Teala yine ona vakâle raculun mu'minun min âli firavun buyuruyor. Min âli firavun, Firavun'un bürokratlarından mümin, imanını gizleyen bir adam. Bu adam kafir olmuyor da. Bir devlette Müslüman kendi imkanınca neyi ne kadar değiştirebilirim, batılı ne kadar eritebilirim, bunun mücadelesinde ise o vazifeye o Müslüman devam etsin. Bu ayet onlarla alakalı değil. Kim bu ayetlerin devri bitti, Kur'an-ı Hakîm'in çağı kapandı diyorsa onlar kafir olur. Ama gücü yetmiyor, uygulayamıyor. Dolayısıyla onlar asla kafir olmazlar. İslam'a kelime-i tevhidle girilir. O inkar edilirse ya da bir ayet açıkça reddedilirse, alay edilirse bu gibi hadiselerden dolayı kişi kafir olur. İbn Abbas olmaz diyor. Peki bunları aldatıyorlar. Amerika bir örgüt kuruyor. Hadi bakalım ondan sonra Müslümanlar tekfir yarışına girin. Allah Teala genç kardeşlerimizi şuurlandırsın.
Amin hocam.
Hocam bu da ayeti kerime ve mellem yahkum bima enzelallah ve kâle raculun mü'min de Allah Teala'nın indirdiği ayeti kerime, o da açık. Bu ayeti kerimede de işaret ediliyor. Onların yani tezlerini oluşturduğu ayete binaen. Yani bu kadar açıkken görmezden mi geliyorlar?
Şöyle, ulemamız bu hususta mesela vakâle raculun mu'minun min âli firavuna sarahaten akide kitaplarına bir şey almamışlar. Neden? Bugün Müslümanların yaşamış olduğu siyasi bağlam, şartlar bugünkü gibi değildi onların zamanı. Dolayısıyla bugün Müslümanların muhatap olduğu devletler İmam-ı Azam Hazretleri onların zamanında yoktu. Onun için böyle bir içtihat onlardan bize gelmedi, rivayet edilmedi. Bu ayetleri okuduğumda ilk defa bu anlayışa sahip olan tekfirciler duyduğu zaman demişlerdi ki ya bize müçtehit imamlardan nakil getirir misin? Bununla alakalı. Ya ayet açık. Ben sana güneşi gösteriyorum. Sen bana delil soruyorsun. Yani sen diyorsun ki ben doğrudan Kur'an-ı Kerim'e, doğrudan sünnet seniyyeye ittiba ederim. Müçtehit falan kabul etmem. İbn-i Teymiye'den başka, Muhammed bin Abdülvahhab'dan başka adam almam diyorsun. Öte tarafta bana diyorsun ki neden İmam Serahsi, neden İmam Tahavi, neden Ebu Hanife, onların bu konuda bir mutalası yok diyorsun. Garip bir anlayış, garip bir düşünce. Allah Azze ve Celle feraset versin. Tabi İngiliz dahli burada çok önemlidir. Osmanlı'yı yıkan akıl o akıl. İnşallah onun kökleri kuruyacaktır.